B R T V Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Çetinkaya, BARFED Başkanı Sabri Avcı ile birlikte Almanya Hannover'de yaşayan Bartınlı iş insanı Hasan Kurtuluş'u ziyaret etti.
Hasan Kurtuluş'la birlikteyiz. Hasan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Güler yüzünüze, misafirperverliğinize. Gerçekten bugün Sabri Bey, ben ve Ali Bey çok mutlu olduk. Öncelikle bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sabri Bey ile birlikte bugün buradayız. Neler söylemek istersiniz? Buyurun, ben tutayım. Siz e, sanıyorum e, büyükleriniz, e, baba ilk buraya geldi değil mi?
Evet. bin dokuz yüz altmış dörtte ilk defa.
İlk gelenlerden, yani altmış ikide başladı galiba.
İlk gelenlerden. Evet. altmış birde başladı. altmış dörtte ilk gelenlerden.
Evet. Evet.
E, aile olarak da altmış dokuzda getirdi bizi. Önce kendisi altmış dörtte, altmış dokuzda da abimlerle, ablamla, annemizle beraber geldik buraya.
Evet.
Beyaz eşya üzerindeki elektronik recycle dediğimiz ayrıştırma bölümünde çalışıyoruz.
Evet.
Ayrıyeten e, boyacı şirketimiz var. Ayrıyeten bilgisayar üzerine şirketimiz var. E, bunların haricinden de demin konuştuğum haşerat şirketi, ilk Türk şirketi olarak var.
Evet. O benim dikkatimi çekti. Haşerat şirketi nedir mesela?
<laughs> Evet. Haşerat şirketi tabii ki bu kadar medeni olduğunu tahmin ettim bir devlette bir şeydi. Tabii ki yalnız insanları değil hayvanları da koruma var. Hayvan demek yalnız büyükbaş hayvan ve böyle at falan değil. Bunların karıncasından tutun, e, güvercininden tutun, faresinden tutun. Bunları istediğiniz gibi alıp öldüremiyorsunuz, yapamıyorsunuz.
Güvercin.
Bunlar için de human, yani hayvansıl insani e, kanunların içinde onları insanları rahatsız etmemesi için özel bir ruhsat da gerekiyor.
Evet. Bu alanda şirketiniz var.
Var, evet. Biz önce Türkiye'den uzaktayız binlerce kilometrede. Onu böyle mikro küçük küçük bölgelere ayırmanın bir anlamı yok. Tabii ki dernekler kültürel olarak e, kurulabilir, çeşitli dernekler kurulabilir. Ama belirli bir kırmızı e, nokta dediğimiz veya e, ortaklaşa yerde buluşmamız gerekiyor. Çünkü e, Almanya gibi, Avrupa gibi bir yerde sonuçta lobi çalışmaları var.
Evet.
Çok ciddi çalışmalar var. Bizim burada ortak sorunlarımız var. Bir Edirneli'nin sorunu, Tunceli'nin sorunu veya işte efendim Trabzon'un veya Zonguldak sorunları burada aynısı. Burada ancak birlik beraberlik içinde çözebiliriz. Ama ayrıyeten de Batı Karadeniz içinde bizim bulunduğumuz bölgede maalesef azız biz burada sayı olarak da ama e, sonuçta Gelsenkirchen'deki, Dortmund'daki hemşerimizle aynı görüşteyiz. Ayrıyeten de ben kendim Kozlu doğumluyum. Zonguldak'ta sayılır. Biz hiçbir zaman da işte Bartın'lı, Karabük'te o öyle şeylere girmedik. Sonuçta e, sıkıntılarımız aynı. Aynı havayı alıyoruz. Aynı nefesi alıyoruz. Ama birlik beraberlik için daha çok olsak daha güçlü olduğumuza inanıyorum. Tek yumrukta daha kuvvetli. Çalışanlar, elemanlarımız için de. Ama sonuçta bir, bir şirketin bu ekip işidir. Bir kişinin şeysi değildir. Birinin fikri vardır, birinin vizyonu vardır. Gerçekleştirmek için geniş bir çapa ihtiyacınız vardır. Ama umarım Safranbolu'ya geldiği zaman konuşuruz ama e, o kadar da merak edecek bir geçmişimiz yok.
Yok yok.
Hasan Kurtuluş'un farkını ben bugün daha çok fark ettim.
E, sadece kendisi için değil, e, içinde bulunduğu topluma, e, yakınlarına, dostlarına e, değişik toplantılarda sponsorluk yaparak, yardım yaparak, hatta çok mütevazi bir şekilde sponsorluk lafını bile kullanmak istemedi. Yani biz elimizden geldiğince katkı veriyoruz dedi. Hasan Kurtuluş bizim için, Bartınlar için böyle bir rol model, değerli bir insan. Ben kendisine sağlıklı, başarılı, huzurlu bir ömür diliyorum. Çocuklarıyla beraber. Dördüncü nesil, beşinci nesiller de gelecek Hasan Bey'in arkasından. Ben inanıyorum ki Almanya'da çok daha büyük başarılara imza atacaklar. Kutluyorum kendilerini. Size de teşekkür ediyorum.
Hasan abiyle biz çok olmadı aslında. sekiz on sene falan civarında bir oldu tanışmamız. Ama sadece Bartın'dan gelen bir kişi olarak beni ağırladı. Yani öyle bir şeydir ki Hasan Bey hani kendisi çok mütevazi davranıyor. Ee, gönlü çok zengin bir kere. Zaten siz ilk açarken söylediniz bunu. Yani Bartın'dan, Türkiye'den gelmiş herkese, herkese ne kadar destek olabilirse olabileceğinin maksimalini yapmaya çalışıyor.
Bu gelecek biz görmesek de yirmi yirmi beş yılı içinde Almanya'daki Türk toplumunun daha çok vizyoner olduğuna eminiz ondan.
Evet.
Çünkü üçüncü nesil, demin konuştuğumuz gibi altmışıncı yıldan sonra toplumumuzun bir kısmı inşallah daha çok büyük kısmı rahata kavuştu.
Evet. Evet.